Bir şey diyeceğim, şakasız. Her yerim, ay, bütün gün kuafördeydim. Saçımın her yerine spreyi sıktı kuaför. O yüzden dana yalamış gibi oldu. Neyse. Geziyorum. Gezeceğim ama tek başıma. Yani hep arkadaşlarımla dışarı çıktığımı fark ettim. Dedim ki biraz yalnız da gezmem gerekiyor. Saat 5'e geliyor. Ben parka geldim. Bugün güzel bir gündü ya. Yani neredeyse yarısı kuaförde geçtiğini varsaymazsak güzeldi. Ama sonuçta saçım oldu, bitti. Şükür sonunda. Bayağıdır böyle şey fark ettim. Kendim hiç dışarı çıkmıyorum yani. Hep çıkacağım zaman böyle arkadaşlarımla çıkıyorum ama asla tek başıma çıkmıyorum. Hele AVM'lere tek başıma asla gidemiyorum. Böyle hele ki gitsem bir kere falan. Böyle <laughs> şeyden yürüyemiyorum. Yani endişeden mi diyeyim bilmiyorum. Ve bayağıdır da video çekmiyordum. O kadar çok özledim ki yani gerçekten yani çok klişe olabilir ama gerçekten çok özledim video çekmeyi. Ama bir türlü böyle çekemiyordum. Yaklaşık böyle 3 haftadır falan çok kötüydüm yani. Çok kötü hissediyordum genel olarak. Çok inişli bir çıkışlı bir dönem mi diyeyim. Ama şu an tam böyle şey hissediyorum. Sürekli video çekmek istiyorum. Neyse ben ne diyordum? İşte bu video kendimle date. Tek başıma çıkıp bir şeyler yapmayı özlemişim. Bir süreden sonra hep arkadaşlarımla buluştuğum için hani her işimi falan arkadaşlarımla hallettiğim için başka bir işim olduğunda ve arkadaşlarım müsait olmadığında kendim gidemiyorum. Yani öyle bir şey oldu. Böyle kendim gidemiyorum asla. Sonra dedim ki hani bu böyle olmaz. Artık kendim de gitmem lazım hani. Bir tane kargo işim vardı ve günlerdir gitmiyorum. Hatta yani bilmiyorum sürekli erteliyordum. Hani şey böyle eğer biriyle buluşacaksam o güne denk getirmeye çalışıyorum falan. Yani saçma sapan bir şey oldu.
O yüzden kendimle daha çok vakit geçirmeye, odaklanmaya başlamaya çalışıyorum. Ve artık okul da açılacak, yani 3 Ekim'de açılıyor benim. Bayağı az kaldı, 1,5 hafta falan. Şu an iyi gidiyoruz bence. Yani bunun ileride AVM versiyonunu çekebilirim belki. Yani en son ne zaman bir şey, tek kişi olarak, yani kendim olarak gittiğimi hatırlamıyorum. Hani bir aktivite ya da kısacası herhangi bir yere yani. Artık bunu aşmaya çalışacağım. Hadi 2022 bitti artık diyelim. 2023 hedefim bu. Kendime daha çok vakit geçirebilmek. Kendimle vakit geçirebilmek ama böyle sanki ya yalnızlık bir yerde iyi ama bu dediğim anlamda iyi yani hani. Böyle bazen insanın kendisiyle de zaman geçirmesi lazım. Ve şu an fark ettiğim kamerayı aç... Ya bu da çok klişe ama kamerayı açıncaya kadar yani o kadar çok şey birikmiş ki. Migros'tan da kurabiye aldım. Bakalım tatları nasıl. Bu böyle küçük cookie gibi. Cookie'ye benzettim yani. Tadı güzeldir diye aldım o yüzden. Bayağı iyiymiş bu arada. Aşırı iyi. Klasik elma kurabiyesi ya. Bir olay yok. Bu arada tuvaletim geldi. Hep giremeyeceğim zamanlarda gelmesi çok iyi bir şey. Bu çayla falan çok güzel oldu. Şu an okuduğum kitabı göstereyim. Beyaz Geceler. Buna yeni başladım aslında. Nida'dan almıştım bayağı önce. Bir ay falan olacak herhalde ama başka bir kitap okuyordum. Vaktim olmadı da tam başlamaya. Evet, ben eve geldim. Defacto'dan bir tane kartlık sipariş etmiştim. O gelmiş. Onu açalım bir. Bayağıdır bir kartlık istiyordum böyle. Fiyatı da çok uygun fiyatlıydı. Burada kesik gelmiş ama 60 liraya falan aldım yani. Bence iyi bayağı. Rengi çok güzel ya. Rengi tam şeker pembesi. İki tarafı kartlık. Ortasında da para koyma yeri de var.
Arabian <laughs> İstanbul kart. <laughs> Şunu koymalıyım bence. Aa, okul kartım. Nasıl unuturum? Para koydum mu tamamdır.
My hair is going gray and my teeth are falling out. I'm not sure what that suggests, but it's definitely not health.
Patient's irritable.
Saat 8 ve benim o kadar çok uykum var ki. Çünkü çok az uyudum dün gece. En son ben dizi izledim bir bölüm. Sonra da dedim bir saat falan uyuyayım. O olmuş 2 saat. Sonra kalktım. Bir şeyler yedim. Şöyle bir şey var. Yarın benim bu hazırlık sınıfı için düzey belirleme sınavı var. Ve ben artık böyle bir şey oldu. Niye bilmiyorum. Böyle önemli bir şeyim olduğunda o günün gecesi eğer çok gece kalmışsam, yani şöyle 11'den sonrasına kalmışsam diyeyim, yatmıyorum, sabahlıyorum ki uyanamama korkusu var. Hani zamanda kalkamama. O yüzden şu an saat gecenin 4'ü. Yani bol bol zamanım var. Sınav Zoom'dan olacakmış. Önce dedim ki bari makyajımı çıkarayım. Ondan sonra aklıma çok güzel bir tarif geldi. Islak kek yapmayı düşünüyorum. Bir de kullandığım yüz ürünlerinin hepsini göstermeyeceğim. Çünkü başka video çekmeyi düşünüyorum onun için. Böyle favoriler gibi. Onu da göstereceğim. Ama beğenmediğim bir tane ürün var. Onu da göstereceğim. Hemen ilk adım yağ bazlı temizleyici. Bunu yani illaki görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Cosmed'in temizleyicisi ve hani içeriği çok iyi. Nazik falan. Ama benim cildime o kadar kötü geldi ki niye bilmiyorum. Bir de biraz parfümlü sanırım, ben koku aldım. Bunu kullanmaya başladığımdan beri yüzüm birden sivilcelendi. Yani birden sivilcelendi ve aşırı böyle tahriş oldu. Çok hassaslaştı. Bunu son kullanışım. Yani çok hayal kırıklığına uğradım. Ben bunu büyük umutlarla almıştım. Bu böyle bir tane marka var, hatırlamıyorum. Onun fotoğrafını koyayım. Onu almayı düşünüyorum. Ondan kullanan var mı?
Take a left turn, cross the railroad to the beach house.